Kahramanmaraş'ta Bugün Gazetesi ekranlarından herkese merhaba. Bugün 16 Aralık Salı. Sesli Gazete başlıyor. Bültenimize ilk haberimizle başlıyoruz. Emniyet haftalık asayiş, narkotik ve trafik raporunu açıkladı. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü 8-15 Aralık 2025 tarihleri arasında kent genelinde yürütülen kapsamlı güvenlik ve denetim faaliyetlerinin bilançosunu kamuoyuyla paylaştı. Aykut Balcıoğlu Avrupa Birliği Genç Girişimciler Organizasyonu Başkan Yardımcılığına seçildi. Türk iş dünyasının genç ve etkin temsilcilerinden Aykut Balcıoğlu, Avrupa genelinde genç girişimcileri temsil eden en önemli yapılardan biri olan Avrupa Birliği Genç Girişimciler Konfederasyonu'nun başkan yardımcılığı görevine seçildi. Tutuklu tek sanık müteahhit tahliye edildi. Kahramanmaraş'ta depremde 55 kişinin hayatını kaybettiği Reyhan Apartmanı'nın yıkılmasına ilişkin 6'sı kamu görevlisi 10 kişinin 22 yıl 6'şar aya kadar hapis cezası istemiyle yargılandığı davada tutuklu tek sanık olan müteahhit Muhammed Karaarslan tahliye edildi. Kahramanmaraşlar yanıtladı. Yeni yıla zengin mi giriyoruz yoksa fakir mi? Kiminin parası var, kiminin duası diyen Kahramanmaraş'ta vatandaşlar yeni yıl öncesi ekonomik durumu ve gönül zenginliğini sokakta değerlendirdi. Sesli Gazete'nin bugün de sonuna geldik. Bizleri maraşbugün.com.tr'den ve sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.